Merhaba arkadaşlar, bugün motor oyununda buradaki bütün karakterleri almaya çalışacağız. Mesela bende iki tane karakter var. Bir de bu kız, bir de şu tekli adamda bu var. Ama bu var diye bende bu, bu da olmuyor. Aynısı ya. Ama biz buradaki bütün hepsini alacağız arkadaşlar bu videoda. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başladık. Bana nasıl kazanılıyordu? Ben vallahi nasıl ha, hareketler yapınca kazanıyorsun. Bu. Ben unutmuşum arkadaşlar ya. Daha yeni oynamıştım ama unutmuşum işte. Size video yetiştiriyorum ya. Bir Minecraft, Minecraft bir şey. Yani hep Minecraft olmasın diye de arada böyle değişik videolar gelebiliyor. Hoppa, ama bizim o Allah Allah. Ana oyunumuz Minecraft tabii ki de. Arada ama böyle tek bölümlük şeyler de gelebiliyor. Mesela bisiklet yarışı gelmişti. Sesli bir sesli yapmıştım evet onu da. Allah, ne oldu lan? Bana mı bastım acaba? Şimdi şey dur göstereyim arkadaşlar. Bununla ileri gidiyorsun. Bununla duruyorsun. Pek durmuyor. Bununla geri gidiyorsun. Bunun arka. Buna da ön kaldırıyorsun. Buna da adamlara atıyorsun. Ve tabi hepinizin zaten bilebileceği bir de bu. Bu. Böyle yön veriyor da. Arkadaşlar hastayım gibi. <coughs> Öksürük tutuyor bazen de. Bir geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Sevinirim, sevinirim. Ben çok hareket yapmam lazım bu videoda. Bu video en az bir saat falan sürer bence. En az. Tabi hareketleri çok iyi yaparsak bir saat değil de yarım saate falan bitirebiliriz. Oh, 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 oh. Oha, kadın yukarı uçtu. Arkamızda kadını aldım. Nasıl? Nasıl? Hadi. Hoppa, uçtuk uçtuk. İyi para verdi bu arada. Olarak bu yapamadım.
Ama lan. Ay. Motor hasar gördü. Motoru yaptırmak sıkıntı olacak. Bir de bu oyunu bilenler var mı aranızda? Ne oluyor, reklam? Reklam. En sevmediğimiz arkadaşlar. Aa, durduramıyorum video. Bu arada gerçekten bu da orada kalmıştık herhalde. Bu oyunu bilenler var mı aranızdan? Vardır bence. Bence. Aa dur. Ben nasıl para kazanacağımı buldum. Şöyle. Gel yok, gel yok. Oo, hoppala. Para kazandırdı bu arada. iki yüz T L falan para kazandırdı. Oo, bu da iyi kazandırdı. Adamın kafası dönüyor. Bu ne? Para vermeyi hallettik herhalde. <coughs> Para hakkında değil. Siz yorumla, ben bir videoda bakarım zaten. Reklam izlerim. Herhalde reklamla bedava verdiler arkadaşlar. Ah. Az önceki bizim yerlerde orası çok büyük para kazandırıyordu. Burası. Ah. John arkadaşlar, ben ayrıca hızlı olacak bir yöntemim var şu anda. Şöyle dön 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 dön. Şuraya hiç girme. Şöyle şöyle alamadık. Oo. <coughs> Burası ne kadar para kazandırıyorlar? Bir daha bir bakacağım, durun. Şöyle dön. Çekil bakalım. Allah arkadaşlar ya. Lan dur. Neden bizi bıraktırdı? Evet. Anlamadım bu arada. Bir şey oldu ya. Ne olduğunu anlayamadım.
Dur arkadaşlar, bu ne oluyor? Şurada bir gitsin de. Ne oluyor arkadaşlar? Bu reklamı gösterme arkadaşım. Mis oldu, mis oldu. Bu ne? beş yıldız, beş yıldız. Şimdi değil. Ama çok şey geliyor arkadaşlar burada ya. Çırat, çırat. Adam alacağız biz de, belki almamıza gerek yok biz. Biz adam alacağız. Diğer ki videolarda belki şey yapabiliriz ha. Şimdi kaç lira paramız var? on beş bin lira. Bu kaç liraymış? dört bin lira alalım. Bu kaç liraymış? sekiz bin lira. on iki bin dört çıkıt dört çıkıt. Bunlar ne? Oo. Dur. <coughs> Bunlar hep reklamlı mı açılıyor acaba? Arkadaşlar. <coughs> Bunlar reklamlı açılıyor. Ben şuradan dört bin liraya bunu veririm. Bu parayı. sekiz bin T L'ye de bunu alacağım hadi. O kadar paramız yokmuş. <coughs> O zaman sekiz bin, yirmi bin, ondan sonra yirmi bin, Rocket yirmi bin, otuz iki bin, kırk bin T L para kazanmamız gerek. Çok zor. Çok zor. Yani bu sekiz dakikada birazcık da paramız vardı. Yani biz bunu hallederiz hallederiz. Driving, driving, driving. Motoru da geliştirme bir videosu gelebilir. Hatta gelsin. Dur bir dakika. Oğlum neden kadın sürüyor lan bunu? <coughs> Çık buradan, ana sayfa, ana sayfa, ana sayfa. Ben kadına güvenmiyorum. Hatta erkek erkeğe sürsünler şu arabayı. Heh. Şöyle ikiz ikiz sürsünler. Hatta bu baba olsun. Bu da çocuğu olsun. Böyle gitsinler arkadaşlar. Babaya güvenmeyin ama babayla. Annene güven. Baba, babaların sürüşüne güvenmeyin. Aha bak sürmeye başladı.
Oğlum senin gibi ben. Küfür ediyor arkadaş, neyse dur. Ciddileş, ciddileş. Yolda giderken böyle gideceğim. O o o o o o o o. O o o o o o o o o o. Ah sesim. Dur. Şöyle şöyle dön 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 dön. Ne oldu? Tak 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 tak. Ne oldu? yüz yirmi üç lira da. Evet arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar olsa bu oyuna para öderdi. Öyle alanlarda yok ama bizde öyle bir şey. Oğlum ne oldu lan buna? Motor mor oldu. Adamlar siyah oldu. Ne oluyor lan? Oo, dur, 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 dur. Arkadaşlar düzeldik. Vay. Arkadaşlar çok kötü öksürdüm ya. Çekil. O gelince oyun yavaşlıyor, bir şey oluyor lan. Dur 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 dur. Lan arkadaşlar ben sizi niye yetti artık arkadaşlar. Sizi reklamlardan önleyecek bir şey bulmam lazım. Ya reklamlar ya interneti kapatacağım belki ama internette oyundur bilmiyorum. Aa değil ama. Bilmiyorum belki <clears throat> yine reklam gelir şey olur falan. Neyse. Ya da arkadaşlar reklam geldi mi videoyu kapatacak bir sistem olması lazım. Hmm. Oo, oo, oo arkadaşlar. Büyük para kazandık. sekiz bin T L, sekiz bin, sekiz buçuk T L kazandık. sekiz buçuk T L. Oo. Bu arada sıkıntı. Çok sıkıntı. Büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Ne sıkıntıydı lan, onu unuttum ben. Oy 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 oy.
Ben size ne sıkıntısı olduğunu söyledim mi? Benim bir kafa gitti. Hadi dokuz T L yaparım şunu bir. Oh my god. Böyle olmayacak. Benim böyle gitmem lazım yürürken. Ay, sürerken. Oh my god. Olmuyor lan, olmuyor. Oh my god. dokuz T L'miz oldu. Yaklaşık dokuz buçuk T L'miz olacak şimdi. Adamlar buraya basmışım yanlışlıkla ya. Lan otobüs. O zaman ben bu taraftan giderim. Hmm. Para kazanamadık. Hadi do- dokuz buçuk. Dokuz buçuk. Arkadaşlar ya. Aha arkadaşlar buradan da. Otto. Neyse. Ama dokuz buçuk T L'miz olmuş. Hatta geçmiş bile. Hadi on T L'miz olsun. Arkadaşlar burada dedim de çok az geliyor değil mi kulağınıza? Kulak arkadaşlar kuş sesi de var. Neyse bu videoluk kuş sesine dayanın bakalım. Çok güzel bir ses mi? Çok kötü bir ses mi? Karar verin. <clears throat> Arkadaşlar ben susuyorum. Kuş konuşsun. Kuş konuşla. Yok. Konuşma de konuşma dediğimizde de çok konuşur ama. Şimdi dur bir de dur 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 dur. Ben orada bir şey gördüm. Oğlum kamyoncu. Zaten bu şeyin canı az. Aha gittik.
Şey değil bu arada. O yüz yirmi beş ile ben kolay mı kazandım? Geri geldik. Şimdi şuradan bir güzel bir geri çıkalım. Ondan sonra döndür. Ne oluyor arkadaşım buna? Ben mi basıyorum anlamadım ki ya. Hı hı, bakın şimdi. Oo, olmadı lan. Para kazanamadık. O zaman aha, buradan iyi para kazanabiliyoruz. Bakın şimdi. Ama çok hızlanmamız lazım bunu için. Lan. Yani ben oradan para kazanabileceğimi düşünüyorum. Durun bakın şimdi. Göstereceğim. Lan olmadı lan. Geçemedik ora. Bakın şimdi. Şu... Hadi be. Şöyle dön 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 dön. Şöyle dön. Aha. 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 Da düş. <coughs> on T L'miz oldu bile. Oğlum ne oluyor lan? <coughs> Arkadaşlar. Bu sefer bir yere çarpmadan hızlı bir şekilde Ha, Rabbil alemin. Hadi. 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 Burada mı ölmüştüm? Burada bir yerde ölmüştüm. Aga be. Hoppa. Burada pek para gelmiyor. O zaman ben şuradaki parkura gideyim. Orada çok zıplamalı yer varmış gibi. Hah, kuş konuşuyor. Sus. Ve vallahi biz konuştuğumuzda bak. Görüyor musunuz? Parkur şuradan mı başlıyor acaba?
Buradan bir yerden mi başlıyor? Buradan bir yerden mi gidiyoruz? Yok. Parkur orada. Hmm. Hmm. Parkur nereden başlıyor? Parkur. Bana parkurun nereden başladığını söyler misiniz? Lan bak bana korna basıyor. Herhalde parkur bu taraftan değil de diğer taraftan mı başlıyor? Şöyle mi başlıyordur ya? Oo. İyi zıpladık ama para geldi be. Biz çok biz konuşunca bu konuşması geliyor. Biz sustuğumuzda bunun konuşmaması geliyor. Bak sus. Yok. Arkadaşlar şimdi şurada zıplıyoruz. Oo! Burada para geliyor mu? Aa! Adran, aa! Arkadaş. Burada para kazanıyor muyuz? Şöyle buradan da pek para kazanam. Hop. O o o o o o o o o. Şöyle şöyle. Ben bir kere geçmiştim o parkuru. Çok az kalmıştı da. Sustuğumuzda bak bir gram şey gelmiyor ses. Yine gelmeye başladı, konuştuk ya. Konuşuyoruz ya. Oh my god. yirmi bin yapmaya daha çok var. Çok. O zaman ben şöyle başvuruyorum. Bari bu ıı, istediğin yerde yapabiliyorsun. Bir yer bulana kadar artistlik yapacak bir yer. Doğru, doğru. Burada artistlik yapacak bir yer mi hissediyorum ben? Sanki burada artistlik yapacak bir yer var. Sanki oğlum burası, burası öyle bir hızlanabiliyorum ki. Oo. Burada para geliyor mu? Yani gelebiliyor.
İyi para mı o, o işte. bir iki T L geliyorsa bize bir iki T L. Gerçek bir iki T L ama o bize çok az. Yani yirmi T L falan da kazandırıyorsa yine bu az. İyi para kazandırması lazım. Oo oğlum. Burada deli gibi para akıyor. Hadi on iki bin. Ay on iki T L. Abi o on iki T L. Of. Bu şuradaki parkur çok şey iyi para kazandırıyor. Oğlum sen de. Ben şuraya arkadaşlar şöyle şurada. Oh, hadi hadi oğlum çekil lan. Bak arkadaşlar şu parkuru geçe, geçeyim de videoyu bitireceğim. Çünkü olmayacak böyle. Ben ayrıca oynayayım da. Çünkü olmayacak arkadaşlar, çok zor bir şey ya. yirmi bin T L para kazanmak artistlikle. Ayrıca para da kaybediyoruz. Ben bu başına gitsem var ya çok zorlanırım zaten. Bir saate yani belki bitirebilirim. O part ikisi gelir arkadaşlar bunun. Diyeyim oğlum. Şu tünelden mi geçsek lan? Hayır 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 hayır. Oo iyi para. Yani ben birazcık daha oynayayım da. Aha. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. İyi, iyiydik. İyi oynamaya devam ettik. Paramızı kat paramızı on iki bin dört yüz T L'ye yakın bir şeyle bitiriyoruz. Yani yaklaşık o, şöyle diyeyim on iki bin beş yüz T L'ye yakın bir sayıda bitiriyoruz. yüz bir T L ile. Daha kazanabilecek kazanacağımız kaç T L? Çok hesapla. yedi bin altı yüz bir diye hesapladım. Siz yine hesaplayabilirsiniz ama yani evet, yedi bin altı yüz bir T L. O zaman görüşürüz.